Türkiye'nin yeni otomobili dünyada ilgi ve merak uyandırmaya devam ediyor. Görkemli bir lansmanla tanıtılan yerli otomobil Avrupa'nın birçok medyasında ilgiyle karşılandı. Alman haber ajansı olan Reuters, Türkiye ilk yerli otomobilinin tanıtımını yaptı başlığıyla tüm dünyaya duyurdu. Ve üç nokta yedi milyar dolarlık projenin ülkenin büyüyen ekonomisinin bir göstergesi olduğunu belirtti. İngiliz Daily Mail ise Erdoğan Tesla'ya meydan okuyacağı yerli otomobil prototipini tanıttı başlığıyla duyurdu. Türkiye'nin otomobilinin A B D'li elektrikli araç üreticisi Tesla'ya rakip olarak görüldüğüne vurgu yaptı. El Cezire'de Türkiye ilk yerli otomobilini tanıttı başlığını kullandı ve Erdoğan'ın sözlerine yer verdi. Erdoğan'ın Türkiye'nin otomobilini sadece yurt içinde değil, Avrupa'dan başlayarak küresel bir marka olmasını istediğini söylediğini belirtti. Hollanda Kamu Yayın Kuruluşu N O S, Türkiye yerli elektrikli rüya otomobilini sundu başlıklı haberinde projenin vergi avantajı gibi büyük devlet desteği ile gerçekleştiği kaydedildi. Avusturya'nın en çok satan gazetesi Kron'da Erdoğan Türkiye'nin yerli otomobil markasını gururla tanıttı başlığı ile gelişmeleri duyurdu. Bu ve bunun gibi birçok Avrupa basınında geniş yer bulan yerli otomobile ise bazı kesimler tarafından eleştiriler geldi. Bu eleştirilerin başında yerli otomobilin tasarımının İtalyan Pininfarina şirketine yaptırılması oldu. Bu konu hakkında önemli bir YouTuber olan Barış Özcan'ın söylediklerini dinleyelim ilk önce.
Eğer şimdi siz bana ama bu araçların prototipini İtalyanlara tasarlattılar derseniz ben de size derim ki Amerikan Tesla Cybertruck tasarımını da Franz von Holzhausen ve Aybars Turan gibi isimler yaptı derim. Ya her şeyi bir kenara bırakın. Arabanın temel markası Tesla. Nikola Tesla'dan geliyor. Nikola Tesla kim? Bir Sırp. Otomobil şirketinin sahibi Elon Musk, kendisi Güney Afrikalı. Tasarımın kimlere yaptırıldığını o kadar da kafaya takmayın.
Evet, Barış Özcan'ın da dediği gibi dünyaca ünlü birçok otomobil markasının tasarımını yabancılar yapmaktadır. Örneğin Volkswagen ve Mercedes'in baş tasarımcısı Murat Günak'tır. Nasıl ki Volkswagen ve Mercedes'in tasarımını bir Türk yaptığında o araç Türk değil de Alman markası oluyorsa, bizim yerli otomobilin tasarımını İtalyanlar yaptı diye de İtalyan markası olmaz. Yerli otomobilimizin tasarımcısı olan Pininfarina, İsveçli Volvo, Fransız Peugeot, Amerikan Cadillac gibi birçok dünya devinin tasarımını da yapmıştı. Ortaya bu eleştiriyi atanlara göre o zaman bu saydığımız marka ve otomobiller İtalyan otomobilidir. Bizim diyeceğimiz şey şu ki, bir konu hakkında yeterince bilgi sahibi olmadan hakkında kötü yorum ve eleştiri yapılmamalıdır.